Merhaba. Bugünkü video ses kaydında hayattan almak istediğimiz ne varsa nasıl alabiliriz? Tüm dileklerimizi nasıl tezahür ettirebiliriz? Ve bunun için neler yapmalıyız? Bununla ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Aslında farkında olmasak da hepimizin bir sihirli lambası yanı başında durmakta. Sahip olmak istediğimiz ne varsa hepsini bu sihirli lambadan açığa çıkarabiliriz. Ancak bunun için öyle püf noktaları var ki bunları gözden kaçırmaktayız. Peki nedir bu sihirli formül? Bunu nasıl kullanabiliriz? Gerçekten istediğimiz tüm niyetlerimizi hayatımıza çekebilecek bir mucize var mıdır? Evet, vardır canlar. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli püf nokta ne istediğinizi belirtmektir. Niyetinizi net bir şekilde biçimlendirmelisiniz. Peki ne demektir niyeti net bir şekilde biçimlendirmek? Önce niyetinizi ifade edebilmelisiniz. Amaçlarınız hakkında net ve açık olmalısınız. Genellikle insanlar amaçlarını değil, kurtulmak istediklerini dile getirmekte. Yani istediklerine değil, istemediklerine odaklanmaktadır. Alice Harikalar Diyarı'nda okuduğum bir bölüm bunu çok açık bir şekilde ifade etmektedir. Bunu sizinle de paylaşmak isterim. Alice, gitmem gereken yolu bana söyleyebilir misin diye kediye sorar. Kedi ise bu büyük bir ölçüde sizin nereye gitmek istediğinize bağlı diye cevap verir. Alice benim için neresi olduğu fark etmez dediğinde ise burada anlatılmak istenen istemediğiniz şeyden uzaklaşmak yerine neyi istediğinize odaklanmaktır. Bilmediğiniz bir şeye doğru nasıl hareket edebilirsiniz ki? Rotasız bir yolculuk, gideceğiniz varış noktanız yoksa nereden gideceğinizin de hiçbir önemi yoktur. Çünkü zaten nereye gideceğiniz belli değildir. İnsanlara genelde soru sorulduğunda kilo vermek istiyorum, borçlarımdan kurtulmak istiyorum, şu hastalığımdan kurtulmak istiyorum, depresyondayım ve bundan kurtulmak istiyorum şeklinde cevaplar almaktayım.
Tüm bu saydıklarım kurtulmak istediklerinizdir. Migren hastalığından kurtulmak istiyorum, şeker hastalığından kurtulmak istiyorum. Hiç kimse sağlıklı yaşamak istiyorum veya ince ve fit bir bedene sahip olmak istiyorum veya zengin olmak istiyorum demez. Hep borçlarımdan kurtulmak istiyorum şeklinde cevaplar gelir. Böylelikle kurtulmak istediğinizi söylediğinizden dolayı o olayın enerjisini daha da arttırmış olursunuz. Bir başka örnek ise bağımlılıklarınızdan kurtulmak istiyorsanız, bu bağımlılıktan neden kurtulmak istediğinizi öncelikle bulmalısınız. Bu bağımlılık olmadığında hayatınız nasıl olacak? Daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı. Odaklanmanız gereken kısım burasıdır. Daha mutlu olmak, örneğin alkol bağımlılığınız varsa ayık yaşamak veya alkolü uyku uyuyamadığınız için alıyorsanız kolayca uyuyabilmek için niyette bulunmalısınız. Her şeyin başı niyettir canlar. Her şey bir niyetle, yani o ilk adımla başlar. Peki neler yapabiliriz? Hayatımızda o yanı başımızda duran sihirli lambayı nasıl aktive edebilir, onu nasıl kullanabiliriz? Ne istiyorsanız istediğinizi az önce anlattığım doğrultuda bir kağıda yazmalısınız. Yazmanın önemini her videomda özellikle belirtiyorum. Şu an size bana ne istediğinizi söyleyin dediğimde belki 2, 3, 5, 10'u geçmeyecektir. Dileklerinizi sıralayabilirsiniz. Önünüze bir kağıt aldığınızda ise belki sayfalarca dileklerinizi yazabileceksiniz. Püf nokta ne istediğinizi yazmaktır. Kurtulmak isteğinizden bahsetmiyorum burada. Niyetinizi sanki o sihirli lambanın içerisinde dileklerinizi sizin avucunuza bırakacak bir cin varmış gibi düşünün. Alaaddin'in sihirli lambası gibi düşünün. Dileklerinizi ona arz edeceksiniz. Peki nasıl arz edelim? İyi bir eş, iyi bir aşk istiyorum. Yüksek ücretli bir işe sahip olmak istiyorum. Sağlıklı yaşamak istiyorum. Muhteşem ve sevgi dolu bir aile kurmak istiyorum. Zengin olmak istiyorum. Ev almak istiyorum. Ailemin her bireyinin sağlıklı olduğunu görmek istiyorum. Bu listeyi yaptıktan sonra listenizi lütfen gözden geçirin. Artık sizin için önemi kalmamış ve sizin hayatınıza, bütüne katkısı olmayacak dileklerinizi yazdığınızı da göreceksiniz. Bunları yazarken değerli enerjinizi artık ihtiyacınız olmayan şeylere harcamanıza gerek yok.
Örneğin çocuğunuz çoktan okulu bitirdiyse çocuğumun okulda başarılı olmasını istiyorum gibi bir cümle yazmaktan kaçının. Çünkü bilinçaltı ve zihniniz geçmişteki dileklerinizi de kağıda dökmenizi sağlayabilir. Niyetinizi yazdıktan sonra bilinçaltınız kaderin çarkını harekete geçirecektir. Yani o Alaaddin'in sihirli lambasındaki güç aktive olacaktır ve hayatınıza bunları getirebilmek için enerjiyi çarkı çevirmeye başlayacaktır. Yazdığınız dileklerinizi gözden geçirin derken kastettiğim noktaya da örnek vermek istiyorum. Örneğin çok sağlıklı olmak istiyorum yazdınız. Şimdi şu soruları sorun kendinize. Sağlık durumum şu an beni mutlu ediyor mu? Fiziksel ve ruhsal durumum ne derecede, ne durumda? Neyi değerlendirmem, objektif bakmam engelleniyor? Sağlığım için neler yapıyorum? Vücudumun güzel bir biçimde olması için onu destekleyen ne gibi davranışlarda bulunuyorum? Kilomdan memnun muyum? Kilo ile ilgili bilinçaltınızda bir kilo kaydı varsa bunu kas testiyle de ölçebilirsiniz. Örneğin siz 70 kilo olmak istiyorsunuz ancak şu an 100 kilodasınız. Kaslarınıza kas testiyle sorun bakalım. Belki bilinçaltınız güvenli alan olarak 100 kiloyu tespit etmiştir. Bu durumda ne yaparsanız yapın 70 kiloya düşemeyeceksiniz. Çünkü bilinçaltınız 100 kilo olmak istiyorsa siz 70 kiloya düşseniz bile hızlı bir şekilde sizi geri 100 kiloya çıkaracaktır. Öncelikle kas testi yapıp bunu tespit edin. Ardından bilinçaltınıza 70 kiloda da güvende ve emniyette aynı zamanda sağlıklı olacağınızı kodlamalısınız. Bununla ilgili videoyu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım canlar. Düzgün beslenip beslenmediğinize, yeterli uyuyup uyumadığınıza, fiziksel durumunuzu ve ruhsal durumunuzu iyileştirmek için neler yaptığınıza dikkat etmelisiniz. Yazdığınız niyetler içerisinde sağlıkla ilgili bir madde varsa öncelikle bu soruları kendinize sorun canlar. Eş, sevgili, evlilik gibi bir durum talep ediyorsanız bununla ilgili de benzer soruları kendinize sormalısınız. İlişkilerde beni memnun etmeyen şeyler nelerdir? Durumu düzeltmek için ben neler yapabilirim? Bir ilişki, bir aşk, bir evlilik bana ne için gereklidir? Benim ve toplum için anlamı nedir? Onlara yeterli zaman ayırabilecek miyim? Gerçekten bir aşk istiyor muyum? Bu aşk benim hayatıma ne gibi katkı sağlayacak veya ne gibi durumları hayatımda tezahür ettirecek gibi sorular sorabilirsiniz. Bu sorduğunuz sorularda eğer negatif cümleler açığa çıkıyorsa yine bilinçaltı zihniniz aslında bu dileğinizi istemiyor demektir. Öncelikle bilinçaltınızda bu düşünceyi dönüştürmelisiniz.
Dileklerinizi yazarken ve sihirli lambanızdan isterken kesinlikle kısıtlama yapmayın. Nereden gelecek, nasıl olacak, olur mu ki, olmaz mı ki gibi cümleleri zihninizden dahi geçirmeyin. Evrenin sonsuz bir bolluğunda yaşıyorsunuz. Nasıl olacağı evrenin inisiyatifindedir. Siz niyetinizi yapıp serbest bırakacaksınız. Her şey küçücük bir adımla, yani o niyetle başlayacaktır. İlk adım her zaman sizin seçiminizdir. Eğer siz bu ilk adımı atmazsanız başkaları sizin yerinize bunu yapacaktır. Ancak onlar sizin isteklerinizi bilmiyor olabilir veya yanlış dile getiriyor olabilir. Bu sadece sizi sinirlendirir, suçlamanıza sebep olur, pişman olmanıza sebep olur. Örneğin siz 3 odalı bir ev isterken eşiniz bunu bilmiyorsa, sizin sadece ev isteğinizi biliyorsa, bir odası olsa o da yeter şeklinde düşünerek bir odalı bir ev alabilir veya almaya kalkabilir. Bu da sizin öfkelenmenize, ben bunu istemiyordum ki demenize ve hayattan daha fazla umudunuzu kesmenize sebep olacaktır. Bu yüzden niyetlerinizi açık ve net bir şekilde beyan etmeli, başkalarına sizin adınıza karar verme ve dilek dileme yetisini vermemelisiniz. Dileklerinizi alacağınız hakkındaki kuşkularınızı ve telaşınızı mutlaka bir kenara bırakmalısınız. Çünkü niyetleriniz yerine gelecek ve hayatınızda tezahür edecektir. Hani hep derim ya, Yaradan ol der ve olur. Onun ol demesi için sizin öncelikle niyetinizi beyan etmiş olmanız gerekir. Siz hastalıktan kurtulmak istiyorum dediğinizde hastalık kelimesini kullandığınız için hastalık hayatınızda tezahür etmeye, üstelik de şiddetini artırarak tezahür etmeye devam edecektir. Unutmayın canlar, kurtulmak istediğinizi veya istemediğinizi değil, gerçekten hayatınızda ne olmasını istiyorsanız onu belirtmelisiniz. Niyetinizin şeklini veya niyetinizin gücünü kesinlikle yadırgamamalısınız. Kenara koymamalısınız. Niyetlerinizi nasıl oluşturacağınızı zaten az önce anlattım. Peki istediğim sonucu aldığımı veya yakında alacağımı nasıl anlayacağım? Amacıma ulaştığımda ne görecek, ne duyacak, ne hissedeceğim? İstediğim duruma geldiğimde davranışlarım, duygu ve düşüncelerim nasıl olacak? Bu soruların cevaplarını da lütfen kağıdınızın arka tarafına yazın. Hayalinizde canlandırdığınız o telefonu bir yerlere yazabilirsiniz. Kendinizi ihtiyacınız olan şeyi artık elde etmiş biri gibi uzaktan izleyecek imajinasyonlar yapabilirsiniz. Kurguladığınız o hayalin içine girebilirsiniz. Bu durumda ne görüyorsunuz? Ne duyuyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? İstediğiniz şey gerçekten bu olup olmadığından emin misiniz? Bu size ve çevrenize mutluluk getirecek mi? Niyetinizi mümkün olduğunca detaylı bir şekilde hayal edin.
Maaşınızın yüksek olduğu bir işe girmek istiyorsanız kendinizi maaş alırken hayal edin. Maaşınızı aldığınızı, o elinizdeki parayı saydığınızı, miktarını, kendinizi nasıl hissettiğinizi, bunların tamamını imajinasyonunuza ekleyin. Görüntüler içerisinde parlaklık, renkler, canlılık, hepsinin var olmasına özen gösterin. Sonra bu niyetinizi imajine ettikten sonra aynanın karşısına geçip sanki bunu gerçekten yaşamış gibi, biliyor musun bugün ben maaş aldım, şu kadar aldım, saydım, paranın miktarı bu kadardı, bu parayla bunları alacağım gibi aynadaki kendinize de bunu gerçekten yaşamış gibi anlatın. Görün bakın, bu teknikleri uyguladığınızda gerçekten hayatınızda dileklerinizin küçük küçük gerçekleşeceğini fark edeceksiniz. Elbette ki gerçekçi olun. Şu anda kiracı olarak oturuyorsanız bir yalıda oturduğunuzu hayal etmeyin. Peki bu mümkün olmadığı için mi bu cümleyi size kuruyorum? Elbette ki hayır. Evrende her şey mümkün. Ancak o yalıya ulaşabilmeniz zaman aldığında, bir süreç gerektirdiğinde sizin inancınız yıkılacaktır. Olmuyor işte şeklinde kendi kendinizi sabote edeceksiniz. O yüzden küçük küçük adımlarla başlarsanız o küçük hedefleriniz gerçekleştikçe inancınız daha da pekişecektir. İnancınız pekiştikten sonra ister yalı isteyin, isterseniz de Mars'ta bir gezegende yaşayacağınız bir yaşam alanı isteyin. Hiç fark etmez. Evrende imkansız diye bir şey yoktur. Az önce de söylediğim gibi Yaradan ol der ve olur. Sadece kendi inancınızı pekiştirmek için minik adımlar atmanızdan dolayı bu cümleyi kurdum. Evet canlar, şu ana kadar bu tarz teknikleri uygulayarak hayatında birçok şeyi tezahür ettirmiş canlar varsa aranızda lütfen yorum kısmında bunu belirtin. En azından diğer canlara da bir motivasyon ve bir destek olacaktır. İşe girmek, evlenmek, istediği hayatı yaşamak, istediği aşka kavuşmak, istediği kadar maaş almak, okulunu bitirmek, başarılı olmak, gireceği sınavdan geçmek ve buna benzer birçok şey için bunu kullanabilirsiniz. Örneğin en son Kıymet Hocam benzer imajinasyonları kullanarak, benzer teknikleri uygulayarak bir başarı belgesi elde etti. Çok daha fazlasını elde edeceğine inanıyorum. Sizler de her istediğinizi elde edebilirsiniz. Yeter ki inancınızı sağlam tutun. Aynı şey benim için de geçerli. Sizlerle bir araya gelme isteğim önceden bir hayaldi. Şu an hepinizle kucaklaşıyoruz canlar. Evrene ve bütüne katkı olması için sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linki videonun açıklama kısmında bulunmaktadır.
Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın canlar.